Son zamanlarda yalnız takılmaya başladım. Aslında bu video gelmeyecekti normalde ama tamamen yanlışlıkla gelen bir şey. Ya hiç yapmak istemezdim. <laughs> Muhteşem.
Ve yalan mıydı?
Ben nasıl bir mütevazili bir insanım.
Senin canı yere.
Allah olabilirsin ha bak. Gelin şimdi her şeyi sırayla anlatalım. Son zamanlar herkesten uzak, çok yalnız takılmaya başladım dışarılarda falan. Bunlar kardeşlerim duymasın, doğru. Normalde zaten dışarı çıkmıyorum da. Evet, yalnız takılıyorum. Çok güzel oluyor. Antrenman vesaire yapıyorum. Zaten eskiden de söylemiştim. Erzurum'da arkadaşlarım yok. Ee, İstanbul'da arkadaşlarım var. Çünkü orada yaşamıştık. Antrenman arkadaşım var. Biliyorsunuz ben sporcuyum. Bilmeyenler varsa ben sporcuyum. <laughs> Antrenman takılıyorum. Eskiden kardeşlerimle takılıyordum. Şimdi artık tek başıma nedense. Neden kendimi mahvettim?
Severdim seni kırmışlar onlar.
Neden artık yalnız takılıyorum? Bayağıdır geçiyor böyle. Çok güzel oluyor. Yalnızlık kötü bir şey değil ve şikayet etmiyorum, ağlamıyorum da. <laughs> Ben çok yalnızım falan demiyorum. Böyle sevdim. Bunlar olmasaydı bu video olmayacaktı. Ondan dolayı iyi ki <laughs> iyi ki çekmişim. Tamamen yanlışlıkla çektim. Şimdi günlerden bir gün yine tabii ki yalnız çıktım. Tam olarak söylesek bir önceki hafta sonu pazar günü e, yasaklar var biliyorsunuz. Ben yasakları çiğniyorum. Bir tek ben değil, herkes çiğniyor. Ben niye suçlu <laughs> oluyorum? E, antrenman falan yapıyorum. E, yaklaşık iki saat falan. Bunu bitirmiş bir şekilde kalkıyorum. Artık ayakkabımı falan giymişim. Bakıyorum yanıma bir A B geldi. Baktı yattı. Hmm, anladım, burada bir sorun var.
Dedim, hep ismini de söylemeyeyim.
Benimle konuşmaya başladı. Erzurumlu çocuğun tıt koyayım falan bir şeyler diyor. Etti ya, ben bir an böyle heyecanlandım. Oğlum bizim dadaşlara mı laf ediyorsun? Ben anladım artık bu sarhoş kafayı ee, kafayı çekmiş benim yanıma gelmiş. Tabii ki bu durumlarda insan ne yapar? Direkt gider. Tehlikeli. Belki sana vurur, belki e, şey vurur. Ama ben o kadar hayatımdan soğudum ki. Dedim ulan bunu, bunun derdini dinleyelim. Oturdum, ilk başta derdini dinledim. Ee, ilk başta Erzurumlar söylüyor vesaire bir şeyler diyor. Sonra dedim ulan kamerayı çeksene şunu. Ee, kamerayı çektim ve çok güzel belki video çıkar diye düşünmüştüm. Ve yanıma yattı böyle, sanki kankimmiş gibi konuşuyor. Lan dışarıdakiler böyle bakıyor tabii. Herkes bakıyor ulan bunlar ne yapıyor, koskoca adam yatmış, ben de onu dinliyorum mal gibi. <laughs> Çok güzel.
Dedim böyle böyle oldu dedim. Ya dedim çocukları gör dedim. Beni getirdiler dedim. Ta Telmiye mahallesine kadar. Amca dediler. Sana kurban olayım. Senin tablan biz tablan kadar içeleyeceğiz ve yalan mıydı?
Yalan değil ya.
Bu yo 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 Allah Allah rızası için.
Yalan mıydı?
Yalan. Sonradan yalan mı söylüyorum ben? Ben zaten e, Erzurumca zor anlıyorum. Bir de adam sarhoş, kafayı içmiş. Nereden bileyim ne diyor? Diyorum tamam lan, doğru doğru. Doğru mu? <laughs> Ben diyorum ya abi doğru söylüyorsun da. Ondan sonra dinlem, dinlemiş gibi yapıyorum. Doğru, ben ben kaçayım mı?
Yok dediler böyle böyle.
Ben kaçayım, önemli bir görüşme var. O an abi ben kaçayım mı? Ben nereye kaçıyorsun? Ondan sonra e, önemli bir görüşme var. Polis falan.
Hı.
Polis gelmiş. Tamam mı? <laughs> Bir de orada tamam mı diyorum. Ben nasıl bir mütevazili bir insanım. Sarhoş bir adama bile e, beğendirmeye çalışıyorum. <laughs> E, bak benim gibi insanı bulamazsınız hiçbir yerde. Sarhoş adama bile e, beğendirmeye çalışıyorum. Onu kırmamaya çalışıyorum. Ben nasıl bir kafası?
La baba senin canı yerim.
Yeah, canın sağ olsun sen.
Yo yo vallahi deyirəm. Yo niye? Yo ailemizden bir tanesi olabilir.
Hmm.
Ama üzülürüm. Ama namussuzluk yapılır.
Adam diyor ailemizden biri olabilirsin. Yani beni evlendirmeye mi çalışıyor sarhoşken? Oğlum bu çocuk bizle evlenirdi falan. <laughs> Allah.
Bak ben benim aslında bir tane oğlum var.
Oradan yanıma yaklaşmaya başladı. Ben bir an
Allah birdir deyirəm. Bak bir tane hakim oğlum İstanbul'dan geldi geleceğim. Ha böyle tuturum adam hep boğar yani öyle bir çocuk. Yani tamam da sen o kadar bakıyorum.
Tamam ben kaçayım. Ben kalkıyorum bir an. O da elini uzatıyor.
Baba, baba canım.
Korona var ama ben o heyecanla mı artık o elini tutuyorum ve o benim elimi bırakmıyor. Keşke o adam gibi benim elimi tutup bırakmasaydın. <laughs> Bak sarhoş bir adam bile beni tutup bırakmadı ama sen bıraktın. Siz değil lan şey. Boşver. Neyse bunlara rağmen e, yine yalnız takılmak, arkadaşsız takılmak daha iyi. Yok tabii ki siz Erzurum'da gelirseniz takılırız sizlerle. E, bana yemek ısmarlarsanız takılırım sizlerle. <laughs> E, yemekle stres attığım için. Arkadaş yani genellikle e, sanalda devam ettiğimiz için böyle bu şekilde. Zaten sanalda da çok konuşmuyorum artık kimseyle. Güzel gidiyor.